Çiçek Deniz'in gizli aşkı kim çıktı? Gülşen kime isyan bayrağını çekti? Ezgi Mola neden evden çıkmak istemiyor? Hep birlikte keyifli bir tura çıkıyoruz.
Çiçek Deniz'in gizemli aşkı kim çıktı?
Yoğun bir ay beni bekliyor.
Gülşen'den İngiltere isyanı.
İngiltere ile bizim bir hiç alakamız yok.
Ezgi Mola'nın ömrü boyunca unutamayacağı sahnesi hangisi?
Dünyanın en güzel sahnesiydi benim için.
Dilan Çiçek Deniz. Bir güzellik merkezi çıkışında Mayıs bakımı yaptırmış, yaza hazır çıkıyor içeriden.
Olabilir.
Soralım, nasıl geçti? Oradaydın.
Çok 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 güzel geçti.
Hemen konuya giriyor magazinciler. Ünlü yapımcı ve yönetmen Sinan Çetin'in oğlu Rafael Cemo Çetin'le aralarında çıkan aşk haberleri soruluyor ama bahane hazır.
Şu iddiayı sorsak bilmiyorum. Yeni bir ilişkiye yelken açtığınız yönünde haberler çıktı ama.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey söylemeyecek misiniz?
Çok sağ olun. Söylemeyeceğim.
Yalan da değil.
Söylemeyeceğim.
Ortada mısınız?
Çok teşekkürler.
Tamam, toplantıları soralım ama.
Güzel birkaç, evet birkaç toplantım vardı bugün.
Bir proje vardı galiba, birileri toplantı.
Şimdi bir başka toplantıya yetişeceğim. Yoğun bir ay beni bekliyor.
Gülşen, o bomba gibi bir kliple döndü müziğe. O çok konuşulacak klipten önce biz Gülşen'le konuşalım istiyoruz. Tıpkı Dilan Çiçek gibi o da yaz öncesi son bakımlarını yaptırmış bir güzellik merkezinden çıkıyor.
Uzun zaman oldu ki sizi görmeyeli. Nasılsınız?
Evet, iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyiz valla. Nasıl gidiyor, neler yapıyorsunuz?
İyi.
Evet.
Konserler, <laughs> hazırlıklar.
Aynen.
Hemen Bal isimli o gizemli şarkıya ve klibe geliyor söz.
Yeni bir şarkı çıkıyor önümüzdeki günlerde.
Ne zaman geliyor?
Hem onun hazırlıkları var, hem pazar günü konserim var, onun hazırlıkları var. Tüm yaz boyunca çok yoğun olacak konserler, onların hazırlıkları var. Böyle her zamanki bildiğiniz gibi aslında.
Tatil fırsatı bulamayacak mısınız?
<laughs> Hiç planlamadık öyle bir şey vallahi.
Yani ya Ozan Bey de buralar çok çalışıyor.
Çok yoğunuz.
Ozan Bey de bu aralar stüdyodan çıkmıyor. Tarkan Bey'le sürekli çalışıyorlar, değil mi?
Evet, çalışıyorlar. Hem selam. Hem Tarkan hem birçok proje var yeni çıkacak olan. Çok heyecanlı, çok güzel şarkılar.
Tarkan demişken o da büyük bir bombayla müziğe dönmeye hazırlanıyor. Acaba kankası Tarkan'ın şarkısını dinledi mi?
Herhalde dinledim.
Nasıl şarkılar?
Muhteşem, her zamanki gibi.
Sizin şarkınızı dinledi mi kendisi peki, yeni single şarkı?
Bunu daha dinletemedim. Dinleteceğim.
Ama çok iddialı geliyor çünkü.
Yani en iyisini yaptık.
Bunca iş güç arasında tabii ki en çok mesai minik Azur'a harcanıyor.
Hazır nasıl?
Özlemişim sizi çok.
Vallahi ben de sizi özlemişim.
<laughs> Azur da iyi, büyüyor, okuluna gidiyor arkadaşlarıyla.
Hazır nasıl? Nasıl yani? Burada mı şimdi?
İşte büyüyor. Her çocuk gibi o da çocukluğunu yaşıyor.
Okul demişken bir ara çocuklarını yurt dışında İngiltere'de okutma ve büyütme planlarından söz ediliyordu.
Burada mı şu anda yoksa İngiltere'de mi?
Burada.
Ha, peki.
İngiltere ile bizim bir hiç alakamız yok. Yani nereden çıktı bu bilmiyorum.
Hani o dönem bu ev işte gittiniz, kaldınız.
Evet, bir ara gitmiştik, evet.
Şeyi soracaktım ben de, bu okul fiyatlarını soracaktım. Özel okul fiyatlarını.
Evet.
Biliyorsunuz son dönemde bayağı bayağı coştular.
Evet. Ha, evet ya, çok yüksek.
Değil mi?
Yüksek yani.
Zorla zorla.
<chuckles> Eğitimin, yani eğitim alabilmek bu kadar şey olmamalı, zor olmamalı aileler için.
Ve konu yine klasik haftalardır ünlülerin tartıştığı erkeklerin oje sürüp etek giyme mevzusu. Bu konuda Gülşen'in tavrı net.
Çok kişisel bir şey aslında. İnsan hani kendini aynaya baktığında nasıl görmek istediğini en iyi kendisi bilmez mi? Mesela sizin sakalınız var. Şimdi ben diyebilir miyim size niye sakal? Niye sakal?
Seviyorum.
<chuckles> Evet işte seviyorsun, bu kadar basit. Kim neyi seviyorsa onu yapacak. Yani insanın kendiyle ilgili yapacaklarına bir başkasının yorum yapması, yani bana en azından ben yapamam.
Bu haftada tüm hanımlar sözleşmiş gibi güzellik salonlarından çıkıyor. İşte Serenay Sarıkaya.
İlk tepkileri sorsak nasıldı?
Çok teşekkürler. Lansmanımızı yaptık, henüz çıkmadı dizi, yarın çıkacak.
Etraf izleyenler için soruyorum galaya gelip de. Artık yakın çevreniz.
İlk bölümden herkes çok memnun çıktı. Bakalım geri kalan reaksiyonlar nasıl olacak, heyecanlıyım ben de.
Gülmeniz de çok konuşuldu efendim bir yandan da.
Çok geç kaldım, özür dilerim. Ne çok konuşuldu.
Viral oldu gülmeniz de, gülmeniz de viral oldu bir yandan kahkahanız.
Evet ya, ben öyle gülüyorum, ne yapayım? Benim yapım o.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün
Teşekkür ederim, öpüyorum, geç kaldım.
Efendim ne yapacaksınız peki bundan sonrası için?
Vallahi çok geç kaldım.
Yaz geliyor. Var mı planlarınız?
Çok geç kaldım. Başka zaman konuşalım mı ne olur?
Konuşamıyoruz ama.
Öpüyorum. Vallahi dün konuştuk daha.
Galadan galaya. Alo.
Haydi bay bay.
Biraz halay çekelim mi? Yakışıklı oyuncu Ekin Mert Daymaz katıldığı düğünde halay başıydı. Halay komutanı Mahmut Tuncer'den daha deneyimli halay çekerken.
Vallahi severim, severim. En son zaten doğulu bir karakteri canlandırıyordum ben. Biraz Ümit'ten de dolayı bu tarafa yatkınlığımız var yani. <laughs>
Magazin dünyasının favori yakışıklısı ama aynı zamanda müzmin bekarı. Hala boş mu kalbi?
Benim özel hayatım ortada zaten ya. Yaşadığım her şey. Yok. <laughs> Yok. <laughs> He?
Aşka kalbiniz kapalı mı?
Yo. Bu, yani tabii ki kapalı değil.
Hayatınızda kimse yok.
Yok, uzun zamandır yok. İnşallah yakında olur. <laughs>
Ezgi Mola'ylayız. Gri eşofmanlarını çekmiş, bebeği Can'ı annesine emanet etmiş, şöyle bir nefeslenmek için kendini sokağa atmış ama aklı yine evde kalmış.
Benim aklım o benim dışımda neredeyse kalıyor. Aklınıza gelebilecek herkes dahil buna.
Bir de sizin özlü sözleriniz baba da garanti.
Mesela şu anda da mesela aklım onda, öyle söyleyeyim. Her yerde benim aklım onda.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Ne yapayım?
Mustafa Bey <laughs> bakamıyor mu diyeceğim.
Hayır, onun bakamamasıyla alakalı değil. Ben çok alıştım. Her anında, her saniyesinde ben ilgileniyorum.
Az ama öz uzak kaldığı anlarda minik Can'a annesi bakıyormuş. Ama tabii bir de bakıcı tutmak zorunda kalmış.
Bir ablası var artık. Yani yanımda bana destek olan yeni.
Çünkü işte bu çekimler başladı çünkü. Ama annem de hep yanında. Zaten ben hep yanındayım. Hep birlikteyiz yani. Kalabalık büyütüyoruz.
Seneler önce çektiği Masumlar Apartmanı'ndaki bir dizi sahnesi bu hafta yeniden gündem oldu. Saçlarını kestirdiği o sahne hayatımın rolüydü, en keyifli sahnemdi diye anlatıyor.
Dünyanın en güzel sahnesiydi benim için. Çok keyifliydi yani oynaması.
Bir kadın için zordur ya şimdi saçlarından bahsetmek.
Tabii ki ama ben bunu çok istedim oynamayı. Çünkü tabii ki oradaki karakterin dönüşümü ve değişimi için bence çok gerekliydi. Senaristlerimiz, yönetmenimiz, herkes çok ikna olduğu için de böyle bir şey yaptık.
Çok uzun değildi ama değil mi? Yani çok uzatıp mesela
Yok, şuradaydı. Tabii belimdeydi.
çok zordur ya.
Evet. Ben saçımı hep topladığım için kimse o kadar uzun olduğunu hatırlamıyor. Saçım bayağı belimdeydi şurada.
Ve sırada bir doğum günü var. Mustafa Topaloğlu 67. yaşını kutluyor.
Yağmurlu bir gündü. O yağmurlu günde beni yukarıdan attılar. İlk önce ağaçlara vurmuşum. Ağaçların dalları beni tutmuş. Sonra da yere düştüğümde dünyaya gelişim. O gündür bugündür doğru dürüst bir yaş günü kutlamadık. Ama <laughs> sağ olsun aşkın eniştem böyle günü hatırladı.
Hande Erçel'le Hakan Sabancı'nın arasına kara kedi mi girdi? Hangi ünlü oyuncu laf evliliğe gelmesin diye 40 takla attı? Melisa Döngel'le adının aşk dedikodularına karıştığı rol arkadaşı Halil İbrahim Ceylan neden köşe kapmaca oynuyor? Magazinin kalbinin attığı Etiler Nişantaşı hattına gidiyoruz.
Gel de çık işin içinden. Melisa Döngel'le dünyanın en yakışıklıları listesine giren partneri Halil İbrahim Ceyhan arasında neler oluyor?
Sevgilim olsun, böyle elinden tutayım, fotoğraflar paylaşayım.
Deniz Çakır'da mı şarkıcı olacak? Hande Erçel düğüne gün sayarken terk mi edildi?
Çok isterdim sohbet etmek, toplantıya yetişeceğim.
Hakan Sabancı ile aralarına yine kara kedi mi girdi?
O çok önce bu arada.
Çok önce mi?
Evet, o çok önce.
Tüm yaşıtları beyaz gelinlik hayali kuruyor, o ısrarla evlilikten kaçıyor. Ünlü oyuncu Hande Subaşı, sevgilisi Ali Can Ulusoy'la neden evlenmeyi asla düşünmüyor?
Yani bazı yerlere yakın mevzular.
5 yıl oldu.
Maşallah.
Magazin dünyasının nabzının attığı Etiler Nişantaşı hattı bu hafta yine karma karışıktı.
Bir caddesinden, her bir sokak başından bir ünlünün çıktığı Etiler Nişantaşı hattında işte bu hafta yaşananlar. Deniz Çakır evinin bahçesini güzelleştirmek için alışverişe çıkmış. Kedicik görüyor ve dayanamıyor. Bıraksak akşama kadar kedicikle oynayacak Deniz Çakır. Sevmeye öpmeye doyamıyor ama bizim de ona çok sorumuz var. Mesela şu Suzan kardeşin organizasyonundaki Hıdrellez eğlencelerindeki sahne performansı.
Çok güzeldi, çok eğlenceliydi. Eğlendik vallahi. Bir tane de şarkı söyledik. Yani bir şeyim yoksa o gün mutlaka Suzan'ın sahnesine gidiyorum zaten. Bütün ritüelleriyle, her şeyle çok güzel.
Bu alanda tek değil Deniz Çakır. Mesela Bergüzar Korel. Klip bile çekti. Dönelim tekrar Deniz Çakır'a. Sesi güzel. Fiziği zaten anlatmaya gerek yok. Güzel. Peki planlar arasında var mı yarın öbür gün şarkıcı olma hevesi?
Yani ben oyuncuyum, öyle bir iddiam yok şey gibi ama böyle dostlarımızın sahnelerine çıkıyoruz. Biz eğleniyoruz yani kendi kendimize.
Biraz da tatili konuşsak mı?
Şu an tatil programı yok yani. Şu an evle işte bahçeyle falan uğraşıyorum biraz. O yüzden çiçek almaya geldik.
Kenan Doğulu. Şaşıracaksınız ama Beren Saatsiz dışarıda o gün. Aa!
Efendim geçmiş olsun öncelikle. Burada bir bildiğiniz kadarıyla doktor şeyi var ama hastaneye geldik. Tamam.
Pastaneye geldi. Siparişleri verdi. Bir pasta yaptırıyor. Uzun uzun bekledi. Ödemesini yaptı. Kime gidecek acaba bu pasta? Hı? Beren Saat olmadığına göre acaba kendisine bir sürpriz mi hazırlıyordu Kenan Doğulu?
Beren Hanım'a da galiba pasta aldınız.
Vermene değil. Nereden sallıyorsun öyle vermeni?
Abi başka kimse gelmedi aklıma.
Yarın stüdyoda toplantı var da onlar için.
Etiler Nişantaşı turumuz sürerken bir elektrikli bisiklet üzerinde hızla seyir halinde kasksız yakalanan, kuralları çiğneyen ünlüyü yakalıyoruz.
Güney'e küçük tur attırıyorum okul çıkışı. <laughs> Evet.
Nasıl baba oğul saati geldi?
Güzel, okul çıkışı alıyorum, böyle küçük atıyoruz ama yani çok kalabalık, şimdi hemen eve uzuyoruz. <laughs>
O zaten bu çevrede de biraz
Mecburuz, mecburuz. İyi bir örnek değiliz belki, kusura bakmasınlar. <laughs>
Aynen öyle sevgili Sarpapak. Bir daha lütfen kasklar takılsın aman ha. Özellikle minik için bu çok daha önemli değil mi?
Yaz geliyor, yazın da bir şeyler yapacağız. Bodrum ve Çeşme'de yine bir organizasyonlar yapacağız. Biraz işin bu tarafına geçtik gibi. Evet. Hem sahneye çıkıyoruz hem de işin organizasyon tarafındayız.
Hep dediğimiz gibi Hande Erçel'siz bir Etiler Nişantaşı turu, reçelsiz bir kahvaltıdan farksızdır.
Çok isterdim sohbet etmek, toplantıya yetişeceğim. Çok özür dilerim.
Bir restoran çıkışı Hande Erçel'in bu telaşlı hallerine anlayış göstereceğiz göstermesine de hafta içinde Hakan Sabancı'yla ayrılık iddiaları gündeme gelmişti. Yaz aylarında evlilik planları yapan Hande Erçel ve Hakan Sabancı'nın hafta içinde yaşanan bir büyük kavga sonrası yollarını ayırdıkları konuşuluyordu. Ve bu soru Hande Erçel'e sorulmalıydı. Soruldu da.
Yok, hiçbir şey yok. Vallahi her şey aynı. En son seninle ne konuştuysak her şey aynı.
Yolunda, hayatınız her şey yolunda.
O çok önce bu arada.
Çok önce mi?
Evet, o çok önce. Kızıldım o zamanlar. <laughs> Hadi hoşçakalın. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, sağ olun.
Merve Boluğur. O da bu hafta sokaklardaydı ama gezmede tozmada değil, yatırım peşinde.
Hayırlı olsun diyelim mi o zaman?
Diyelim.
<laughs> Biz Medet Bey'le bir araya geldik. Yazın hem tatil yapacağım hem de biliyorsunuz ki bir arsa durumum var, yazlık. O yüzden kendisi de çok değerli bir iş adamı, inanılmaz bir beyin. Ondan dolayı fikir alıyorum kendisinden.
Bodrum'da yaptıracağı bir ev için kolları sıvamış hanımefendi. Paramı, pulumu, varımı, yoğumu gayrimenkule yatırıyorum dedi.
Kendinize böyle bahçeli bir yer mi arıyorsunuz?
Ya yaş kemale erdi biraz biliyorsunuz.
Ne Kemal ya, gencecik kız ya.
Öyle duruyorum görsel olarak biliyorum, farkındayım fakat bir de gerçekler var biliyorsunuz ki.
Allah Allah. Ya.
Ben yaşı söylemeyeyim tırnak içinde.
Ya ya.
30'ların üstünde bir kadınım. Bahçeyle haşır neşir olmayı istiyorum çünkü bahçe biliyorsunuz doğa bana çok iyi gelen bir şey. Ruhumu dinlendiriyor. Onun dışında havuz da olsa fena olmaz diye düşünüyorum.
Olur olur.
Ama şu ana kadar neler aldı, kaç gayrimenkulü var sorusu biraz kızdırdı hanımefendiyi.
Kadar iyi bir yatırım yapabildiniz mi peki? Yoksa bu ilk mi olacak Medet Bey'le beraber?
Ben çok detay vermeyi sevmiyorum. Tabii ki aktif olarak çalıştığım özellikle dönemlerde.
Bence dünya malıyla hiç işi yok. Bir şey yapmamış gibi geliyor bana. <laughs>
Hande Subaşı bir tanıtımda çıktı karşımıza. Konu güzellik sırları.
Olabildiğince günlük hayatımda zaten çok makyaj falan yapma alışkanlığım yok. Ama sabah akşam rutin temizliğimi yapıyorum.
Malum uzun bir süredir ünlü iş adamı Alican Ulusoy'la tutkulu bir aşk yaşıyor Hande Subaşı.
Güzel gittiğini biliyoruz da hanımefendinin karşı tarafın tüm ısrarına rağmen evlenme fikrine soğuk baktığını da işitiyoruz. Acaba doğru mu işitiyoruz? Söz savunmanın.
Yani bazı yerlere yakın mıyız?
5 yıl oldu.
Maşallah diyelim.
Yo, öyle bir planımız zaten pek yoktu. Biraz zaman geçtikçe de böyle halimizden çok mutlu olduğumuz için zaten yok. Yani zaten bir hayat arkadaşlığı, bir hayatı paylaşıyoruz. Böyle de gidiyor. Mutluyuz, memnunuz.